Günaydın değerli yatırımcılar.
Günaydın.
Herkese yeniden günaydın diliyoruz. Piyasalara baktığımızda küresel piyasalarda genel olarak yatay hafif pozitif seyirler şu an için vadelilerde devam ediyor. Dün FED vardı. Fed'in açıklamalarını beklentiler dahilinde faizleri sabit bıraktı. Varlık alımlarının boyutunu arttırdı. Yani geri çekmesini artık sonlandırmaya doğru gidiyor. Powell'ın konuşmasında varlık alımlarının ardından belli bir süre sonra faizleri arttıracağının sinyalini verdi. Açıkçası biraz daha şahin bir görüntü bizlere sundu, piyasaya sundu. Burada baktığımızda beklentiler dahilinde olmayan çok bir şey yok. Zaten piyasada bunu fiyatladı ve hafif pozitif hareketlerini daha sonrasında gerçekleştirdi. Dolar endeksinde açıklamalar sırasında bir yukarı yönlü hareket oldu. 96-90'lara doğru bir hareketlilik gerçekleştirdi. Fakat o da şu an için biraz daha sakin diyebileceğimiz seviyelerde. Buradaki hareketliliği daha çok yılbaşında görürüz diye düşünüyoruz. Yılbaşından sonra yeni yılda görürüz diye düşünüyoruz. Bizim piyasamıza bakacak olursak endeks tarihi zirve seviyelerini kıra kıra devam ediyor. Gün içerisinde zaman zaman kar satışları gelse de sınırlı kalıyor ve yeniden pozitif bir şekilde kapanışını gerçekleştiriyor. Bugün için endeksin güne yeniden pozitif başlayacağını düşünüyoruz. 2180 seviyesi takip edeceğimiz direnç, onun üzerinde de 2200 seviyesini takip ediyor olacağız. Olası geri çekilmelerde 2145 ve 2120 seviyesi destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyoruz. Biliyorsunuz ki bugün Merkez Bankamızın faiz kararı var. Saat 2'de gelecek. Biz kurum olarak 100 baz puan indirim beklemekteyiz. 15 seviyesindeki olan politika faizini 14'e indireceğini düşünüyoruz. Genel beklenti de bu yönde, bunu söylemiş olalım. Kısa vadeli dün Migros önerimiz vardı. Bunu kar ile kapattık. Ama perakende sektöründe özellikle BİMAŞ'ın liderliğinde yukarı yönlü hareketler, tarihi zirveler devam ediyor. Kısa vadede yine dikkatimizi çeken hisseler Koç Holding, Sabancı Holding, Şişe, bunlar da pozitif hareketliliğin devam edeceğini düşünüyoruz. Olası geri çekilmelerde alım fırsatı yaratacaklarını öngörmekteyiz. Bir de ayrıca biliyorsunuz ki öneri listemizde sürekli altını çizdiğimiz Ereğli'de de olumlu hareketlerin devam edeceğini biz düşünüyoruz. Kısa vadede dolar bazlı bir iş olması endekste bizi koruyan hisselerden bir tanesinin olduğu için. Benim diyeceklerim genel olarak bu kadardı. Ben sözü Cemal Bey'e aktarıyorum.
Tekrar günaydın. Murat, şöyle ben de başlayayım. Şimdi bugün yine kritik bir gün. Merkez Bankası faiz kararını bekliyoruz. Dün Fed'in kararı vardı. Orada da yine enflasyon çok gündemdeydi. Konuşmasını da dinledim. Şimdi bizde de enflasyon önemli. Aralık ayında yüksek bir enflasyon göreceğiz. Kaçınılmaz. Ve şu anda biz yine işte faiz indirilecek mi, indirilmeyecek mi tartışıyoruz. Aslında bu tartışma da bir anlamının kalmadığını gösteriyor. Yani faiz indirsen ne olur, indirmesen ne olur gibi bir hava var. Çünkü şu anda her ne kadar bir sonuç olsa da dövizin ateşinin sönmemiş olması kritik. Şimdi döviz konusunda da işte 14 oldu, 15 oldu, acaba kaç olacak gibi artık böyle tüh niye dolar almadık gibi bir psikoloji içerisinde birçok yatırımcı. Bu da normaldir. Ama bu ortamda kesinlikle birinci kural sakin kalmak gerekiyor. İkincisi, şu anda Merkez Bankası da bunun farkında olmalıdır ki şu andaki ortamda fiyat istikrarı sağlanamıyor. Yani fiyat istikrarı tabii ki dövizi kontrol etmek değildir. İleriye dönük öngörü yapabilmektir. Şu anda ben 15 TL'nin üzerinde şunu net olarak söyleyeyim. Her dakika komplikasyon arttığını görüyorum. Yani fiyat veremiyorsunuz, alamıyorsunuz. Herkes bir panik içerisinde, acaba Türk lirası sanki böyle duvar kağıdı da uzak durmaya çalışıyorsun gibi bir hava var. Ya bu hava sürdürülebilir değil. Ama bu şu anlama da gelmesin. Aman işte her şey kötü olacak. Bu sonucu çıkarmayın. Çünkü Merkez Bankası'nın elinde, işte politika yapıcıların elinde araçlar var. Bunu gerektiğinde kullanabilirler. Ve ben yine altını çizeyim. Birinci kıstasımız fiyat istikrarı sağlanmalı. Burayı hep her günde bunu tekrar edeceğiz. Bunu söyleyeyim. Her gün tekrar edeceğiz. 15'in üzerinde olduğu her gün tekrar edeceğiz. Gelelim hisse tarafına. Hisse tarafı şu anda bizim özellikle beğendiğimiz hisseler korunaklı. Bu söyleyebilirim. Yani bize bir koruma alanı bırakıyor ve gerçekten de işte Ereğlisi, Şişesi, Arçelik'i, Perakendeler, Türk Telekom, TAV, bunların hepsi bu duruma hazırlıklı hisseler. Bunları tekrar ederken de şunu söyleyebilirim. Hep aynı hisseler mi? Evet, gerekirse 10 yıl boyunca Erdemir. Örnek vereyim. Çünkü düşünsenize, iyi bir şirket, iyi bir ortaklığınız var. Niye bitiresiniz onu? O yüzden biraz böyle kafamız bu tarafa çalışmalı. Tabii ki yeni hisselere de açığız. İşte holdingler diyoruz, işte Koç'u diyoruz, Sabancı'sını diyoruz, Doğan Holding'ini diyoruz.
Ufak şirketlerden zaman zaman bahsediyoruz. Yani bu ortamda sakin kalmak önemli. Şu an için şunu genel olarak da söyleyebilirim. Perakendeler önemli bir noktada. Bir yılda da bizim en beğendiğimiz hisselerde geride kalanlar perakendeler. Hem BİM hem Migros kesinlikle bu seviyelerde hiç döviz aman gidiyor şeyine kapılmadan, endişesine kapılmadan kesinlikle şunu demeli insanlar: ya bu şirketlere ortak olacağım iyi fiyattan ve bu şirketler sizi enflasyona karşı da koruyacak. Bugün diğer bir konu yine Murat, özellikle asgari ücret. Asgari ücrette de bizim tahminlerimiz 3.850-3.900 arasında bir rakam. Bugün muhtemelen Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak diye bir haber dolaşıyor ama ne kadar doğru bilemiyorum. Ama o da belirleyici olacak. İleriye dönük olarak tabii ki şu anda enflasyon ortamında çok daha iyi şeyler de olmalı belki. Ama dengeleri düşündüğünüz zaman tabii ki biraz böyle zorlayacaktır şirketleri maliyet açısından. Ama öte yandan da özellikle dar gelirliye bir fırsat verecektir ve tüketime katkıda bulunacaktır. O yüzden bugün birkaç tane önemli olayla karşıya karşıyayız. Ben sorulara geçmeden önce yine şunun altını çizeyim. Fiyat istikrarı sağlanmalı. Ve ben bir oyun varsa sağlanabilecek alan olduğu yolunda. Dediğim gibi siyasetin dışında baktığınızda da yani buraya kadar sebep olan faiz indirimi ise, değil mi? Ki öyle görünüyor. Başka sebep aramaya ya da bahane aramaya da gerek yok açık söylemek gerekirse şu noktada. Çünkü %70 civarında bir doların yükselişi var. 3 Eylül yani ilk faiz indirimi söylentilerinin başlandığı tarihten bu yana. O yüzden bu bir realite, artık bundan kaçış yok. Mesele bundan sonra daha belki rekabetçi denen kurda olabilmek. Rekabetçilik de bu arada tartışılır hale geliyor bir noktadan sonra. Bir yere kadar rekabetçi kur vardır ama bir yerden sonra değersiz para vardır. O zaman ülkeden kaçış da başlar. Bu insan kaynaklı olarak. Neden oraya girmeden, ensemizi karartmadan şu anda yine sağlıklı şekilde iyi şirketlere ortak olunarak bu dönemden daha sağ salim çıkılır. Tabii ki ana varsayımımızda ne olursa olsun işlerin kontrolden çıkmadığı yönünde ana varsayımına dayanıyor. Bunu da her gün zaten değişik bir hissiyatımız olursa, görüşümüz olursa paylaşıyor olacağız. Deyip hemen sözü sana veriyorum Murat.
Sorulara başlamadan yorgun değiliz. İçinde bulunduğumuz durum tabii ki bizi bu hale getiriyor. Cemal Bey, isterseniz öncelikle bir ufak bir şirketle başlayalım. Dardanel sorusu dün de gelmişti. Onu zamanımız yok ve cevaplamamıştık. Dardanel'le başlayalım.
Evet, bununla ilgili mesela bana Twitter'da da çok soru geliyor Murat. Bunu tabii ki bir daha bir açıklayayım. Biz mesela ufak şirket seçerken ki 200 milyon dolar civarındaydı, 150, 200 şu an, 150 milyon dolar civarında. Bu tip hisselerde çok daha ince eleyip sık dokuyoruz. Biliyoruz ki bazı şirketler çok zor dönemlerden geçmiş, yatırımcıların tecrübeleri de iyi olmamış. Biz bir de altını çiziyorum. 2.28'ler gibiydi. O seviyelerde biz taktiksel olarak al önerisi verdik. Hala da bu önerimizi koruyoruz. Oradaki de genel rasyonelitemiz, evet şirket zorlu dönemlerden geçti 1999'dan beri ama en son sermaye artırımından sonra daha iyi bir stratejisi var olduğunu düşünüyoruz. Dediğim gibi bu taktiksellerde her zaman sapma payı tabii ki vardır. Yani biz oradaki görüşümüzde bir değişiklik yok. Sadece ne oluyor? Zaman zaman işler yavaş gidiyor ya da hızlı gidiyor. Ama yine altını çiziyorum. Marka değeri olan bir şirket, %80 Türkiye pazarına sahip bir şirket, özel markaları dahil ettiğimizde. O yüzden ya emin olun orada biz seçerken, bakarken aşağı riski ne kadar var, yukarı potansiyeli ne kadar, buna çok yakından bakıyoruz. O yüzden özellikle böyle piyasanın gittiği günlerde geride kalanlar dikkat çekiyor. Ama bizim negatif bir görüşümüz olduğunda paylaşırız. Ya da yanıldığımızı düşünecek temel bir gelişme olduğu noktada hiç tereddüt etmeyiz. Şu anda tabii ki bıçak sırtı gittiği için de rahatsızlık verebiliyor. Bunu da bir açıklamış olayım Murat.
Evet, Şişecam Cemal Bey. Öncesinde de ben şunu söyleyeyim. Hedef fiyatımız 24.40 değerli yatırımcılar. Evet, geri çekilmeler alım fırsatı yaratacaktır Şişecam'da. Buyurun Cemal Bey.
Şişecam ve birçok hissede şu anda sen de söyledin aslında daha önceki yayınlarda da kur değişiklikleri söz konusu. İşte Erdemir'de de var, Şişecam'da da bunlar dolara endeksli, euro endeksli çalışan şirketler, global fiyatlarla hareket eden şirketler. O nedenle bunların hepsine yukarı revizyonlar gelecek. Bu en son Şişecam'da o hedefimiz içerisinde temel gelişmeler var ama kur değişikliği yok. O yüzden Şişecam zaman zaman tabii ki geri gelebilir. Şu anda 3 Eylül'den bu yana dolardan da yüksek getiri sağladı. %118. Şimdi böyle dengelerde ne olur? Zaman zaman geri çekilmeler yaşanabilir. Bunda sıkıntı yok. Ama temel olarak şu anda bulunduğumuz konumda ülke içerisinde de yukarı potansiyeli yüksek olmaya devam ediyor.
Faizi 100 baz puan indirirse veya indirmezse borsaya nasıl yansır demişler.
Şimdi faizle ilgili artık gerçekten anlamını yitirdi. Yani burada 100 puan indirirsen ne olur, indirmesen ne olur gibi bir hava var ama ben şunu söyleyeceğim.
Fiyat istikrarı nedir ve bunu sağlamak için ne yapılmalıdır? Bizden çok daha fazla bilgileri olduğunu düşünüyorum ya da olduğunu düşünmek istiyorum. O nedenle de şu anda baktığımızda biz 100 baz puanlık bekliyoruz indirim ama şu ana kadar yapıldığı anda acaba ne gündemi var bilemiyoruz. Yani arkasında ne var anlaşılamadığınız zaman da bu hepimiz için de geçerli, iskontolarsınız. Ne demektir? Yani sabaha kadar biz anlatalım. Şimdi 15 dolar TL olan noktada ben neyi savunabilirim ki? Ki olaylarda iyimserlik bulan yapıda birisi olarak, bir analist olarak. O yüzden artık şakası kalmadı. Gerçekten de doğru hareket nedir? Gerçekten benim midem kaldırmıyor. 100 baz puan mı? Bunlarla uğraşacak noktadan çok artık ben şunu biliyorum, sadece uzmanlık alanımdan konuşmam gerekirse özellikle aşağıda tepeden tırnağa herkesin şu anda fiyat istikrarına ihtiyacı var. Ve bu bizimle ilgili bir şey. Dışarıyla ilgili bir durum da değil. Ya bunu da altını çizeyim. Yani şu anda fiyat istikrarının sebebi de biziz. Eğer çözüm bulacaksak çözüm bulacak taraf da biziz. O yüzden hiç bahanenin kalmadığı ki ben genelde bu tonlamada da çok konuşmam. Gerçekten de yani en iyimserin sınırını düşünün. Buralarda dolaşıyoruz. O yüzden ya, ve 15 TL'nin de neye ifade ettiğini çok iyi biliyoruz. 15 TL, 20 de diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin ama bu sıkıntı seviyeleridir. Bunun ateşinin hemen çözülmesi lazım, düşürülmesi lazım. Öyle de böyle.
Burada faiz indiriminden ziyade, sabit bırakmasından ziyade değerli yatırımcılar açıkçası sabit arttırmak zaten şu an yeni ekonomik modelde yok. Sabit bıraktı diyecekler ama arkasından açıklama yapmak zorundalar. Örneğin sabit bıraktık, küresel piyasalardaki enflasyon devam ediyor. Emtia fiyatları şöyle oldu, böyle oldu. Biz de önümüzdeki süreçte bunu takip edene kadar şu an için bu politikayı sabit bırakıyoruz deyip en azından yaparlarsa yıl sonu kapanışını biraz daha makul seviyelerden yapabiliriz. Ama yoksa öbür türlü Cemal Bey'in dediği gibi artık duyarsızlaştı 100 puan veya indirdi indirmedi. Cemal Bey, hızlı bir şekilde devam edelim. Bugün tabii biraz konular şey olduğu için biz de muhabbete dalıyoruz. Türk Traktör ve Tofaş'la devam edelim.
Şimdi bu şirketlerde yine Türkiye'ye özgü şirketler, ihracat yapabilen Türk Traktör temettü hissesi bu ortamda yine tutulabilir. Tofaş yine ihracat yapabilen yeni proje beklediğimiz bir şirket. Fakat son dönemde yine o bile dolar üzerinde performans gösteren şirketlerden. O yüzden biraz Tofaş'ın dinlenmesini bekleriz. Uzun vadeli ama o yeni proje yukarı potansiyelini hep destekleyecek noktada. Sadece büyük ölçüde sanki satın alındı gibi görünüyor.
Doğaç'ta sormuşlar. Bir de ben şunu eklemek istiyorum. Bu kurlar ilk çeyrek devam ederse arabada talep nasıl olur?
Şimdi birincisi Doğuş Otomotiv için şunu söyleyeyim. Şu anda biz onu biraz daha pahalı tarafta buluyoruz açıkçası. Hisse değeri iyi bir şirket ama pahalı buluyoruz şu andaki seviyelerde. Otomotiv talebi bu senede aslında bu özellikle mikroçip kriziyle birlikte düşük gitti. Satışları düşük gitti ki talep vardı muhtemelen. Şimdi ikisi birlikte olacaktır. Ne olacaktır? Eğer kurlar bu fiyatlar seviyelerde giderse tabii araba almak çok zorlaşacak. Ama zaten araba bulmak da sorun. O nedenle şöyle bir durum yaşayabiliriz. Yılın ilk yarısında baskı altında kalır. Yılın ikinci yarısında kur ve genel ekonomi istikrar kazandıkça ve çip krizi de ortadan kalktıkça daha dengeli bir noktaya geliriz. Ama otomotiv önemlidir ki şu anda biz otomotiv talebinde düşük noktadayız, onu söyleyeyim. Yani tarihi noktalara göre düşük seviyelerdeyiz.
Evet, bugün yayını değerli yatırımcılar 5 dakika daha uzatacağız. Çünkü kritik günlerde yorumlarımız biraz daha uzun sürdü. Kimsenin, özellikle sizin o 10 dakikanızı çalmamak için 5 dakika daha uzatmaya karar verdik. Cemal Bey, Migros'la ilgili bir soru var. Aslında perakende değindik, biz beğendiğimizi söyledik ama genel olarak temel değerleri yüksek deniliyor bir yatırımcımızın yorumu. Hala önermeye devam ediyor musunuz diyor.
Migros için mi?
Evet.
Burada şöyle söyleyeyim. Şu anda hiç değil. Hatta hep hikaye şuydu. 5-10 yılda 500 milyon euro para ödedi. Şu anda 550 milyon dolar. Ve tam dönüş noktasındaki cezayı da dikkat ediyorum bu arada. Ceza gelmesine rağmen. Yani nakit akımı kuvvetli bir şirket ve şu anda bize göre fiyat kazanç bakamazsınız bu arada şu anda. Çünkü ileriye dönük bakmanız gerekir, sizi yanıltır. Ama özellikle firma değeri FAVÖK rakamı önemlidir. Orada 4.2'ler çok çok düşük seviyelerdir. Yani zaten BİM gibi bir kar yaratabilen şirket olsa bu 3'e de katlayabilir. Biz zaten o yüzden ikisini farklı kategoride koyuyoruz. Mesela BİM'e 7 çarpanla ucuz diyoruz. Migros'a 4.3 çarpanla, yani firma değeri FAVÖK'le ucuz diyoruz. O yüzden Migros, BİM, hatta Şok'u bile dahil edebiliriz. Şu ortamda ki asgari ücret de açıklanacak, göreceğiz. Şu anda sizi döviz hareketlerine karşı, enflasyona karşı koruyacak şirketler ve bir avantajı da son dönemde geride kaldılar. Ama bizim temel görüşlerimiz hiç değişmedi. O yüzden kesinlikle şu değerlemelerde pahalı değil, çok ucuz görüyor diyebiliriz.
Evet, bizim Cemal Bey.
Bizim toptan biz son çeyrekte biraz sonuçlarını beğendik geçmişe göre. Eskiden sat tavsiyemiz vardı. Ufak şirket kategorisinde aslında şu ortamda biraz diyorum ya, grupla ilgili bazen konular oluyor. Grubun yönü konusunda ama bizim toptan için çok negatif konuşmayacağım. Yani şu anda en son değerlerde falan biraz olsun ufak şirket kategorisinde, toptancı kategorisinde fena değil. Onu da artı tarafta düşünebiliriz.
İsdemir'i Ereğli'ye değiştirmiştik. Tekrar İsdemir'e dönmek mantıklı mı?
Şimdi çarpanlara bakıyorum Murat. Yani dengelere benim rakamlarımda şu anda dengelenmiş görünüyor. Temettü sonrası. Hatta şöyle bakayım. Evet, çok yakınlaştı. Biz bunun altını çizmiştik. Biz iki şirketi de beğeniyoruz. Bu şirket zaten iç içe, birbirinden ayrılacak şirket değil. Ama bazen bizim çarpanlarımızda anomali oluşuyor. Temettü öncesinde. Bunu da gördünüz sizler de. Buradaki maksat birini satın uzaklaşın değil ama zaman zaman o ayarlamalarda mesela %10 üzerindeki bir fark oluştuğu zaman 10-15 biz orada bir bayrak kaldırıyoruz. Şu anda mesela bayrağı indiriyoruz geri. Çünkü her ikisini de alabilirsiniz.
Cemal Bey, GYO'lar hakkında genel bilgi istiyorlar.
GYO'lar hala tabii ki şu anda en son ekonomiyle birlikte hareket edecek şirketler. Yani GYO'lar zaten yıllardır iskontolu. Biz zaman zaman işte emlak GYO'yu ön plana çıkardık ama hep de bizim tersimize oldu. Orada çünkü bir şekilde 10 yıldır da istikrar kazanamadı ekonomide bazı şeyler. Ama yani ilerinin işte bankalar gibi düşünmek lazım. İleride gerçekten şu türbülanstan çıktığımızda uzun vadede potansiyel olacak GYO'lar var.
Evet, bazı yorumlar var hep aynı şirketlerden bahsediyoruz diye. Değerli yatırımcılar var, en değerlisini bulup sizler için araştırıp seçiyoruz. Öneri listemizi hazırlıyoruz. Biz gerekirse bir sene boyunca eğer kazandırmaya devam ediyorsa, gelen sorular da bu yöndeyse cevaplamaya devam edeceğiz. Ama sizin ekstrem bir hisse senedi merakınız varsa lütfen yazın. Biz bunu arkadaşlarımız tek tek topluyor. Geçtiğimiz günlerde Hektaş toplamışlardı, çok yazılmıştı. Gittik şirketle görüştük, konuştuk. Cemal Bey yorumlarını yaptı. O yüzden sizin de merak ettiğiniz bir hisse varsa ve bu da bizim gözümüze çarparsa seve seve onu da incelemeye çalışacağız. Cemal Bey, Kardemir ve Tüpraş.
Kardemir yine o da Erdemir'le birlikte hareket edebilir. Biraz daha bir vites daha düşük tarafta. Ama o da artık borcu olmayan bir şirket. Daha iyi durumda. O yüzden Kardemir taktiksel olarak <coughs> olumlu düşünülebilir. Tüpraş tarafında şimdi pandemi hikayesi aslında onun iyileşmesiyle birlikte ortaya çıkacak. Biraz da dinlendi hisse. Orada da aslında şey taraftayız. Yani çok büyümelerde falan bir sıkıntı yok olacak belki ileriye dönük. Ama orada da biraz hafif olumlu tarafta devam ediyoruz diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Hava Yolları ve Vestel'i alalım isterseniz sizlerden.
Şimdi hava yolları yine pandemi hikayesi. Pandemi iyileştikçe ortaya çıkacak ama şu içinden bulunduğumuz durumdan da çıkmamız gerekiyor.
Yani şu anda hala Türk Hava Yolları dünyada iyi noktada. Ama dediğim gibi biz havacılığı her zaman daha yüksek riskli görüyoruz. O havacılık içerisinde de ilk tercihimiz hep havalimanları tarafında. Bunu söyle. Diğeri neydi Murat soru?
Hava Yolları, Vestel.
Vestel. Vestel içinde orada Vestel'in içerisinde hem Vestel beyaz eşya var ve hem de Vestel televizyon tarafı var. Televizyon tarafı biraz daha zayıf belki. Ama ihracat potansiyeli olan özellikle Vesbe tarafı, ona göre şirketin değeri de düşük kaldı. Biz Vestel'i ileriye dönük olarak şu andaki paritede 1.13'lerde, bu da destekleyici. Yani şu andaki zafiyetlerini biraz fırsat olarak, taktiksel olarak fırsat olarak görüyoruz.
Cemal Bey, son soru olarak da Arzum hakkındaki görüşlerinizi rica ederim sizden.
Şimdi Arzum çok ufak bir şirket ama muhtemelen dördüncü çeyrekte onun da biraz stok avantajıyla iyi bir çeyrek geçiriyor olacak. Öyle görüyoruz. Şirket iletişim açısından da iyi ama değerleme açısından bir şey söyleyemem. Ama gerçekten de mikro seviyede olan bir şirket ama şirket iletişime açık. Kendini anlatmaya çalışıyor. Halka arzdan sonra tabii ki rakamlar geri gelmiş ama dördüncü çeyrek özelinde sanki ufak kategoride iyi bir çeyrek olacak gibi geliyor. Ama dediğim gibi bir öneri yapabilecek boyutta değil hisse.
O zaman şöyle kısa özetlemek lazım. Stoklar ciddi şekilde elinde vardı. Geçmişteki maliyet avantajıyla beraber şimdiki talebin de öne çekilmesiyle satışların da arttığını düşünüyoruz. Son çeyrek daha olumlu bir finansal sonuç görme ihtimalimiz yüksek. Değerli izleyiciler, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yarın yine sizlerle olacağız. Bugün biraz daha yayını uzattık. Yorumlarımız çok sürdüğü için, sizin de hakkınızı almamak için teşekkür ediyorum Cemal Bey. İzlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum değerli izleyiciler. Görüşmek üzere yarın.